Vatandaşlarımızın aile dinamikleri hakkındaki görüşlerini merak ediyoruz. Biz de anne tarafı mı yoksa baba tarafı mı diye soracağız.
Anne tarafı.
Neden peki?
Daha yakın.
Genellikle evet, sürekli anne tarafını daha yakın buluyorlar. Baba tarafı pek sevilmiyor.
Evet. <laughs> Doğrudur.
Baba tarafı.
Neden peki?
Daha iyi.
Genelde evet, şaşırtıcı bir cevap. Genelde hep baba tarafını kötülüyorlar. Anlaşamıyoruz diyorlar. Sen baba tarafı dedin.
Baba tarafı güzel ya, eğlenceli.
Anne tarafı. Anne tarafı.
Neden peki?
Daha yakın oluyor.
Hiçbirini.
Alın, teşekkürler. Ayıp olur iki tarafa da.
İkisi de.
Neden peki?
Çünkü ikisi de bir aile olduğu için anne baba ayrımı olamaz. Benim için hepsi de birdir.
Anne tarafı.
Neden peki?
Öyle.
Genelde baba tarafına pek sıcak bakmıyorlar. Sizde nasıl peki baba tarafıyla durum?
Aynı. Evet. Her ikisi de.
Neden peki?
İkisini de seviyorum.
Anne tarafı mı yoksa baba tarafı mı?
Anne tarafı.
Neden peki?
Anne tarafı daha duygusal. Nevşehir'i biliyorsunuz zaten. Ondan yani anne tarafı.
Genelde evet, baba tarafıyla pek geçinemiyorlar. Öyle söylüyorlar.
Aramız bozuk biraz, öyle öyle oluyor yani.
Her ikisi ya, ayrım yapmayalım ya.
Neden peki?
Niye ayrım yapalım ki? Tabii canım.
Siz ne diyorsunuz?
Biz de aynı. Aynı diyoruz biz de.